Sayın Başkanım, durmadan Ünye'nin resmini değiştiriyorsun. Sen öyle yaptın ki en son Ünye Burunucu Mahallesi'nin tam resmini değiştirdin. Son bir sokak. Orkide 1, Orkide 2.
Evet.
Orayı da bitirdin başkanım. Seni alkışlıyoruz. Arkadaşlar.
Yol ve su en kutsal hizmettir demişler.
Evet.
Yani bunu yaptıktan sonra daha denecek hiçbir şey yok.
Allah razı olsun.
Sayın Başkanım.
Eyvallah.
Yapılan hizmetlerden çok memnunuz. Sağ olun.
Burunucu Mahallemiz Ünye'nin en eski yerleşkelerinden bir tanesi. Ama sadece Burunucu Mahallemizde değil, Allah'a şükürler olsun dönemimizde Ünye'nin öncelikle hem hava kirliliğinden kurtulması hem de şehirde oksijenin daha bol teneffüs edilebilmesi noktasında doğalgazla her noktanın buluşması için elimizden gelen gayreti gösterdik. Şükürler olsun %20'lerde olan doğalgaz ulaşım seviyesi dönemimizde %95'leri geçti. Hatta bir Karşıyaka mahallemiz kaldı. Onun da inşallah doğalgazla buluşmasıyla beraber şehrimizin, merkezimizin tamamen doğalgazla buluşmuş olacak. Doğalgazla buluşturduğumuz, altyapısını oluşturduğumuz bütün sokaklarımızı, caddelerimizi Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Allah'a şükürler olsun yenileyerek şehrin konforunu, hemşehrilerimizin yaşamasını sağlamak adına elimizden gelen gayreti göstererek hem şehrin görselini değiştirmiş olduk hem de aynı zamanda yaşayan hemşehrilerimizin şehirde biraz daha huzurlu yaşamalarını, daha mutlu ve memnun oldukları bir ortamda teneffüs edip hayatını hava kirliliğinin olmadığı bir ortamda keyifle şehirde yaşamanın huzurunu yaşamaları noktasında elimizden gelen gayreti gösterdik Allah'a şükürler olsun. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte hem Orta Yılmazlar'da hem Atatürk Mahallesi'nde, Gölevi'de, Hamidiye'de, Çamurlu Mahallemizde, Saraçlı'da, netice itibariyle Kaledere, Liseler Mahallesi, Fevzi Çakmak Mahallemize, her mahallemize dokunuşlar yaparak oraların önemli sıkıntıları, altyapı sorunlarını da bu vesileyle çözerek hem üst yapısını da iyileştirme fırsatı bulduk. Allah'ın izniyle her mahallenin kenar köşesinde kalan, yapılmamış olanları da inşallah eğer hemşehrilerimiz tekrar teveccüh gösterir, destek verirlerse Allah'ın izniyle
İnşallah.
İnşallah başkanım.
kaldığımız yerden mevcutları da tamamlayarak bütün şehrin sorunlarının çözüldüğü bir şehirde hemşehrilerimizin yaşama imkanı oluşturmak için gece gündüz demeden gayret ediyoruz. Tabii bu süreç içerisinde en son İpek Yolu ve Bayramca mahallemize doğalgaz ve altyapı noktasında girildi. İnanıyorum ki sürecin Tamamlanması, yani doğalgazın ve altyapının tamamlanmasıyla beraber biz de 2024 yılı içerisindeki planlamamızda o bölgenin de aynen BURUNUCU gibi, Orta Yılmazlar gibi şehrin altyapısının tamamlanan o noktalarında üst yapılarının da yapılarak onların da şehrin keyfini, huzurunu yaşayabilecekleri ortamı inşallah onları da oluşturacağız. Allah'ım inşallah bizlere ömür verdiğinde gece gündüz demeden bize güvenen hemşerilerimize inşallah biz de onları mahcup etmemek adına 7/24 esasıyla bu hizmetleri üreterek onlara hizmetinde olduğumuzu da belirtmek istiyorum. Sağ olun.